Tutku önder, alt dünyanın tacı. Oyun dünyasında yıkılmaz kale, gerçek avcı. Akın hep yanımızda, asla yan.
Selamlar, selamlar. Yine ben. <laughs> Ee, yeniden Alt Dünya'ya hoş geldiniz Alt Dünyalılar. Ee, bugün sol alttaki Lego'dan da anlayacağınız gibi yeni bir şeyler gene deniyoruz. Ee, Retro Reloaded köşesinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Aslında bugün başka bir şey yapacaktım. Yeni bir kurulum rehberi üzerine çalışacaktım ama e, oyunu indirdiğim linkle alakalı bir sıkıntı vardı. Ee, onu düzeltmekle uğraşana kadar dedim bir video bir videodur. Bir de kanalda hep kurulum rehberi, kurulum rehberi beni çok sıkıyor. İstiyorum ki böyle farklı şeyler de olsun. Ee, daha doğrusu ileride para falan kazanmaya başlarsam sponsorlu <laughs> olabilecek içeriklere de yer yapmaya çalışıyorum. Ee, ama kanalın da çok konseptinden çıkmak istemiyorum. Ee, bugünkü e, konuğumuz da biraz bu. Ee, şimdi Retro Reloaded köşesinde ne yapacağız? Şunu yapacağız. Retro oyunları biliyorsunuz remastered yapıyorlar, reborn yapıyorlar, e, refresh yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Ve e, bunlar çoğu zaman eski ruhu taşıyamayabiliyor. E, biraz onlara bakacağız. Yani bu köşede retro bir oyunu yeniden ele alımını e, değerlendiriyor olacağız. Acaba oynamaya değer mi değmez mi? Hala oynanır mı ya tam girmiyor diye düşündük e, ChatGPT ile. <laughs> Dedik ki e, yani bunlar sonuçta başka bir ruh, başka bir hava sunma amacındaki oyunlar. E, o yüzden hala oynanır mıya tam girmiyor. E, kurulum rehberi değil zaten, hani bütün hepsi yeni sistemde çalışır halde geliyorlar vesaire. E, o yüzden ve bunun da ilk konu aslında farklı. Buranın gelişi de şöyle oldu. E, ben bir StarCraft, starcraft şimdi şeyde ücretsiz biliyorsunuz. Orijinal versiyonu. E, Battle nokta net üzerinden, yani Blizzard'ın kendi sitesi üzerinden ücretsiz StarCraft'ın orijinal sürümünü oynayabiliyorsunuz. Ben bunu yapacaktım. Diyecektim ki bakın hala eski versiyonu var. Hala oynanır mı üzerinden onu çekecektim. Fakat ben zamanında StarCraft'ı orijinal satın almıştım. Ve onun e, key'ini de, lisans key'ini de şeye vermiştim. E, Battle nokta net'e kaydetmiştim. Öyle olunca e, Blizzard sağ olsun bana Remastered'ı vermiş. Yani Remastered Edition dışında herhangi bir şey indiremiyorum maalesef. E, o yüzden de bugün konuğumuz StarCraft Remastered olacak. E, bakalım o eski havayı, yani gelmiş geçmiş en iyi e, gerçek zaman stratejilerden bir tanesi Remastered versiyonuyla hala oynanıyor mu? O eski havayı veriyor mu? Yoksa e, suyu çıkmış, kötü olmuş vesaire falan mı diyeceğiz? Buna bakıyor olacağız. O zaman hazırsanız başlıyorum. Şöyle bir geçiş şeyi falan olsaydı çok keyifli olurdu. <laughs> Öyle bir şey yapayım bir ara. Evet.
<clears throat> Battle nokta net üzerinden, Battle nokta net'in uygulaması üzerinden aslında oynuyoruz, oynuyorum oyunu. Bilginiz olsun. Buraya basayım. Evet. Şimdi bu yeni sürümle ilgili ilk bilmeniz gereken konu şu. Eğer F beşe basarsanız eski sürümü de tak diye görebiliyorsunuz. Ee, bu da zaten bize güzel bir karşılaştırma imkanı sunuyor olacak. Yani şu tam ekran daha geniş widescreen'e uygun şekilde tasarlanmış. Bu da eski, e, kare dörtgen <laughs> monitörlü kare monitörlere uygun şekilde halde. E, renkler biraz daha renklenmiş eskiye kıyasla. Bu kıyası yapabiliyor olmak güzel. Yani bu Remastered'daki en hoşuma giden durumlardan bir tanesi buydu. Bir demo izleyerek başlayalım diye düşünüyorum. Ne dersiniz bilemiyorum. Demolarda
I can't see a thing, Jim.
Well, hold on.
I swear, it's always some damn thing. Wait, got it. Ah, hell, this thing ain't gonna hold.
Shut up.
Damn, you're ugly.
You girls strapped in nice and tight now. Tighter than your mama's ass. <laughs> That's a good one, Mac. Locked in and cruising.
What you got for me out there, Joey Ray?
We got Terran for sure. I don't know about the rest. We got a big old buttload of floating debris out here. Woo-wee! We hit pay dirt this time for sure. Explain to me how we gonna get all this home.
Yeah.
I'm detached and moving toward the derelict spacecraft.
Damn it, Jim. The video's out again.
Well, quit picking at it.
I ain't picking at it, damn it. I'm out here with a hitch of my giddy up and you're in there slapping your jacks and scheming at your dirty rebird
Dejándome aquí perdido en el espacio sin hacer
Hey be. Şimdi ilk dikkatimizi çeken nokta şey, çok üzerinde değişiklik yapmamışlar. Ee, yani baştan yeniden mesela şeyde yapmışlardı bunu. Warcraft'ın Reforged'da e, şeyleri de ara demoları da yenilemişler. Burada sadece bir temizlik yapmışlar. Hani önceki o e, pikselizasyonunu falan biraz kısmışlar gibi geldi. E, o şekilde. Şimdi şöyle yapacağız. Ben kendim bir başladım, biraz ilerledim ama şurada bir alt dünya için şey yapalım. Alt dünya. Hepsi yeni. Şimdi buralar tabii güncellenmiş, çok daha güzel gözüküyor. Yani onu şöyle göstereyim. İşte bazı noktalarda güzel görünmesi benim çok hoşuma gitmiyor. Fazla sivri oluyor, fazla böyle şey içi boşmuş gibi oluyor yeni animasyonlar ama burada beni çok rahatsız etmedi. Hatta sanki hep böyleymiş gibi bir hissiyata girmedim değil, açık konuşacağım. Peki oynanış nasıl? Oraya bir girelim. Terran Campaign, Rebel Yell. Oyun aynı zaten. İçeriğinde hiçbir değişiklik yok. Ee, teknik olarak hiçbir şey değiştirmemişler diyebiliriz. All of that changed four days ago. Bilmem. Burada konuyu anlatıyor. Burası bu kadar detaylı değildi sanki ya. Ben sadece okuyup geçtiğimi hatırlıyorum ama görsel eklemişler buraya. Ve evet.
Welcome to Mar Sara, Magistrate. The equipment demonstration you requested is prepared and may be initiated at your convenience.
Hı. Evet.
Simply select Start to begin the demonstration. You may skip the demonstration by selecting Skip Tutorial.
Hayır. Hadi başlayalım. <clears throat>
The T two eighty S C V is the cornerstone of our hostile environment construction and resource gathering operations.
Roger that.
In order to build a thriving colony, numerous S C Vs are necessary. You can build additional S C Vs at a command center.
Görseller gördüğünüz gibi. Bir harita daha büyük. Oynanışı daha güzel hale getiriyor. Bu arada zoom yapabilme özelliği geldi. Onu atlamayalım. Ee, bu eski görünüş.
In order to recruit additional personnel, you must have enough supply depots to support them.
Tak. Evet.
You can use S C Vs to Build additional supply depots.
Aynen. Menü. Şimdi üç tane supply depot, refinery ve yüz tane de Vespene gaz şey yapacağız. Oyunu göstermek için bu demo şey tutorial güzel bir fırsat gibi geliyor bana. Çok sağa sola saldırmayacağım. Şöyle zoomlayabiliyorsunuz. Hiç görüntüler bozulmuyor. Yani şeydeyken bozulan e, pikselizasyon olmadı. Çok net görünüyor. Animasyonlar daha net tabi haliyle. Buradan gelen giden olmayacaktı galiba. Yanlış hatırlamıyorum. Şöyle. Oyunun işleyişi gayet aynı ve güzel. Yaklaşabiliyor olmanın bir numarası yok ama e, şey açısından güzel olmuş bence. Hı.
Not enough minerals.
Biraz mineral topla. Gene e, on iki ile seçim yapabiliyorsunuz Max'ta. E, bunu değiştirmemişler. Şu ortalığı temizleyeyim mi ya da ya? Hareket olsun. Ya şöyle. Yani oyun, oynanışına
Really, sir? I'm not sure you know what you're doing. If you're going to send us into hostile territory and you want us to defend ourselves, then use the attack command. But if you want us to ignore enemy fire and go exactly to the spot you've targeted, then use the move command. Now, which'll it be?
alacaksın nedir? Hangisi olacak değil.
Rock and roll. Outstanding. Let's move. Go, go, go. Let's move. Outstanding. Rock and roll. Outstanding. Let's move. Go, go, go. Rock and roll.
Gayet iyi görünüyor her şey şu aşamada. Ya zaten oyun güzel. Yani StarCraft ilk çıktığı zaman da çok iyiydi. Ben hala gelmiş geçmiş en iyi gerçek zaman stratejinin ee, Warcraft üç olduğunu düşünüyorum. Ama ee, yani şey, çünkü ben şeyi çok sevmiyorum. Ne derler? Oyunun e, online kısmı bana çok cezbedici gelmiyor. Yani StarCraft belki Warcraft'tan daha şeydir online moduyla, ki onu da tartışırız. Ee, işte League of Legends'lara falan ilham veren o şeyleri, Dota ee, sürümleri falan filan düşündüğünüz zaman Warcraft o alanda da bir, bir tık daha iyiymiş gibi geliyor. Ama StarCraft'ta çok uzak ara, hani açık ara bir farktan bahsetmeyi, bahsedemeyiz. Zaten öyle bir hadislik yapmam. Ee, ama şu hali de yani temelde sadece tek yaptığı şey şu. Ee, eski oyunu alıyor, daha güzel grafiklerle karşımıza getiriyor. Olay bu kadar basit aslında bu Remastered'ın. Daha iyisi beklenir miydi? Olabilir. Ama şeyi de biliyoruz yani Warcraft iki üç şey pardon StarCraft ikinin de hani çok tuta, tuttuğunu tutmuş olmasına rağmen ee, daha şey yaptığını söyleyebiliriz. Yapıştırmıyor. Size göstereceğim diye şey yapmıyorum. Sen de gel bakayım, sen de şunu bir tamir et. Tamir edebiliyordunuz değil mi bunları? Aa, bunları repair edemiyor musun? Tamam. Dön o zaman, boşver. Ne diyorduk ha? <clears throat> Yapın üçüncüyü. Şöyle yapacağım. Gitsin. Rock and roll. Müzikler bile ayrı bir güzel be. Bu oyun güzeldi hacılar.
Right away, sir.
Give me something to shoot. Rock and roll. Outstanding. Let's move. Outstanding. Let's move.
S C V good to go, sir.
Go, go, go. Rock and roll. Go, go, go.
Tertemiz oldu mu her yer? Şu yüksekliklerin şey görünmesi ilk defa bu oyunda olmuştu. Yani e, görüş açınız bulunduğunuz yere göre değişiklik gösteriyor konsepti ilk bu oyunda ortaya kondu. Ve tabii çok güzel gözüküyor. Çok büyük bir stratejik şey hava yaratıyor. Bitti herhalde. Tamam. Gelin de görevimizi yapıp bitirelim. Var boşluk. Buradan çıkabiliyor muyduk?
Go, go, go. Let's move.
The refinery processes raw Vespene gas, converting it into a form which your S C Vs can gather.
Give me something to shoot.
Give me somebody shoot.
Rock and roll. Outstanding.
Hmm.
Rock and roll. Outstanding. Rock and roll.
Ha, boşmuş zaten. Ah be.
Let's move.
Neyse, tertemiz yaptık ortalığı.
Outstanding.
Bir tane şuradan yapmam gerekiyor mu onu anlamadım da. Neyse. Nasıl buldunuz gençler? <clears throat> Bir kere daha hani görselleri görün diye şu eski versiyona geldim. Bak dar ama o da tatlı, o da şeker. Ha bir de beni şey rahatsız ediyor. Onu da birazdan söyleyeyim. Şu animasyonlar daha güzel olabilirmiş gibi düşünmedim değil. Yani özellikle Jim Raynor'lar vesaireler falan bir tırt, hafif bir tırt olmuşlar. Ya daha güzel tabii orijinalinde o, e, bulanık hava, o puslu hava şey gibi gelmekle beraber hani senin hayal gücüne doldurduğun için daha iyi oluyor.
Jacked up and good to go. Standing by. Commander. Standing by. Commander. Standing by. Commander. Rock and roll.
Oluyor mu lan burada?
Outstanding.
This concludes the equipment demonstration.
Heh.
There will now be a fully catered reception at Mar Sara Base.
Evet. İlk bölümü de böylelikle bitirmiş olduk. Ee, şeyi bypass edip, yani normalde ter, önce Terranları bitir, sonra Zerg'leri bitir, ondan sonra, ee, şeyi ne derler, bitirmen beklenir. Terran, Zerg, Protoss diye ilerlemeniz gerekiyor senaryoyu takip için. Ama bypass edebiliyorsunuz. İstiyorsanız açayım diyor. Açma diyorum ben, hiçbir zaman aç demedim. Ee, buradan tekrar girebiliyorsunuz. Ee, genel olarak oyun bu. Ee, dediğim gibi ana olarak bir grafik gü-, güzelleme şeyi olsa da, e, oyun hala o güncelliğini koruyor. O havasını hala severiyor. Ara demoları dediğim gibi sadece temizlemişler. Onlarda da bir sıkıntımız yok. Ee, ama onlar güncellenseydi daha da güzel olabilirmiş. Bir tık daha artı yazabilirmiş oyuna. Ama bence şu anki haliyle de gayet yeterli. Ee, fiyatı pahalı. <laughs> Ee, ne kadar da hatırlamıyorum. Dur gelin bakalım.
Shop. Shop shop. Starcraft. Tekrar hatırlatıyorum. Şeyi normalini e, ücretsiz oynayabiliyorsunuz. Yani eski halini ücretsiz oynayabiliyorsunuz. E, şeyi Remastered'ı dört yüz yirmi lira. Türk lirası hala geçerli Blizzard'da. StarCraft'ta kartun falan gibi gereksiz şeyleri vardı. Sadece gene o da bir grafiksel değişim diye hatırlıyorum. Ee, o yüzden ikisini beraber de iki yüz seksene StarCraft'ı hem remaster edip hem şey yapabiliyorsunuz. Ee, bence indirim beklenir, indirim verilir. O şekilde işlem yapılabilir. Ee, benim yorumlarım bu. Siz de yorumlarınızı mutlaka aşağı yazmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğeni atmayı, e, abone olmayı şuradan bir yerden, e, unutmayın. E, istediğiniz bu tarz, hani şunun da remaster'ına bir bakalım tutku, tu-, e, tutkucuyum dediğiniz kısımlar varsa onları da, e, şey yapabilirsiniz. Paylaşabilirsiniz yorumlarda. O zaman bir başka yayında görüşene dek efendim esen kalın. Hadi bay bay.